Herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşacağımız tarifimiz Skoleboller Norveç okul çöreği. Malzemelerimizin tam detaylı hali videonun altında yazılacak. Öncelikle hamuru için gerekli malzemeleri söyleyeceğim. 3 su bardağı yaklaşık un var, 390 gram, 1 çay kaşığı aktif kuru maya, 50 gram toz şeker, bu da çeyrek su bardağına tekabül ediyor. Yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı çekilmiş toz kakule, ılık sütümüz var, oda sıcaklığında tereyağımız var ve yumurtamız var. Öncelikle derin bir yoğurma kabına unumuzu alıyoruz. Toz şekeri ekledik. Kakule, maya ve tuzu hepsini birlikte karıştırıyoruz kuru malzemeler olarak. Ocağa küçük bir tencere aldık. Altını orta ateşte açıyoruz. Süt ve tereyağını kaynatıyoruz. Sütün tamamen kaynamasını beklemeye gerek yok. Sadece tereyağı eriyinceye kadar kaynatıyoruz. Şimdi hamurun ortasına bir çukur açtık. Tereyağı ve süt karışımını ortasına ekliyoruz ve kenarlarından karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine bir yumurta kırarak yoğurmaya başlayabiliriz. Hamur istediğimiz kıvama gelince üzerine hafifçe un serperek 60 ila 90 dakika arası dinlenmeye bırakıyoruz. Bizim kabımızın kapağı vardı. Kapağını kapatarak dinlenmeye bıraktık. Siz dilerseniz streç filmle veya temiz bir havluyla kapatabilirsiniz. Kreması için 2 adet yumurta sarısını çırptık. 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 paket vanilya, yarım su bardağı krema, yarım su bardağı süt, çeyrek su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı. Kremamızın malzemeleri olacak. Şimdi öncelikle şekerle nişastayı karıştıracağız. Tek bir kaba alıyoruz. Tencereye süt, vanilya ve kremayı alıp kaynamaya bırakıyoruz. Altını kısıyoruz ve kaynayınca şekerle nişastayı ekliyoruz. Göz göz olana kadar kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi kaynadıktan sonra çırpılmış yumurtalarını ve tereyağını ekleyip biraz karıştırıyoruz.
İçi sıcak olduğu için zaten tereyağı içerisinde eriyecek. Hamur da gayet güzel dinlenmiş. Yaptığımız krema karışımının üzerini streç filmle kapatıyoruz. Çünkü kabuklanmaması için. Dinlenen hamurumuzu tezgaha altına un serperek açmaya başlıyoruz. 12 eşit parçaya bölerek 12 çörek elde edecek şekilde ayırıyoruz. Elimizde bu şekli veriyoruz. Yanlardan ve ortadan hafif bastıra bastıra. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize koyduk hamurumuzu. Şimdi biz dondurma kaşığının arkasıyla bastırıyoruz krema koyacağımız yerlere. İsterseniz normal kaşığın arkasıyla veya çay fincanının tabanını da kullanabilirsiniz. Ortasına kremamızı koyuyoruz. Bu sırada size birkaç bilgi vermek istiyoruz. Bu çörek Norveç'e ait. İçerisinde bulunan kakule dünyadaki en saf 3. baharat. Kakuleyi toz olarak kullanma sebebimiz aromasını arttıracak olması. Ve ayrıca şöyle kakule hamur işlerinde, et yemeklerinde, tavuk yemeklerinde, hatta kahvelerde bile genellikle Arap kahvelerinde çok kullanılır. Bu çörek 1950 yıllarda sanıyorum ortaya çıkmıştı. İsminin okul çöreği olmasının sebebi ise okula giderken çocuklara tok tutması için veriliyor olmasıdır. Yani şu anda Norveç'te süpermarketlerde, kafelerde, tren istasyonlarında her yerde bulabilmek mümkün. Şimdi yumurta sarısını çöreğimizin hamur kısımlarına sürüyoruz sadece. Ve 180 derecede önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz pişmesi için. Sosu için 1 su bardağı pudra şekerine 2 yemek kaşığı su ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Fırından çıkartıp soğuttuğumuz çöreklerimizin sadece hamur kısımlarına sürüyoruz. Krema kısımlarına değil, yani sadece kenarlarına sürüyoruz. Sosu sürdüğümüz yerlere de yine kenarlardan bahsediyorum, Hindistan cevizi rendesi ekliyoruz. Biz de İskandinav mutfağından ilk kez tarif denedik. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ediyoruz. 3-4 gün dolapta bırakabilirsiniz. Saklama bilgilerini zaten videonun altına bırakıyorum. Gerçekten çok lezzetli, görüntüsü de çok güzel. Harika bir tarif oldu.
Kenarlarına şimdi Hindistan cevizi rendesi ekledik ve servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Lütfen abone olmayı unutmayalım.